Günaydın sevgili dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Biz e, bugün biraz yağmurlu bir Giresun sabahında. Eve çıkıyorum şu anda. Şey var, kuzen şey var ya, benim yeğenimin kızı alçıda ya ayakları. Onunla e, görüştüreceğim. İlla ki Elif'le görüşmek istiyor. Bakalım. Elif'le görüştüreceğim kızımı. Ondan sonra tekrar iş yerine ineceğim. Tabii. Bugün çok soğuk hava. Gerçekten çok soğuk. Evet. Kuzum benim poğaça istemiş. Buna bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt kattım. Bir de maya. Azıcık dinlendirip e, mayalayacağım. Bir kenara bırakacağım. İnşallah benimki de sabrederse kızım. Ona güzel bir poğaça yapacağım. Bugün evde ne de olsa bayram var ya. on dokuz Mayıs ya, evde e, tabii bir yere çıkamayınca daha da sıkılıyoruz. E, canı istemiş illaki şey. Poğaça istemiş. Artık ne isterse bugün onun günü, evde olduğu için. Canı da sıkılıyor diyorum ya, artık ne yapsın çocuk, kapıya çıkamıyor, bir şey demiyor. Hava da çok soğuk. Hani aşağıya alayım desem alamam. Bugün aşırı bir soğuk var dışarıda. Ben bayağı bir üşüdüm, bakın kalınları geçirdim üstüme zaten, daha ne yapabilirim ki? Mecburi. Soğuktan. Dün de tam tersi kolsuz geziliyordu yani. Üzerine hiçbir şey almana gerek yoktu. Dün ceketle çıktım ben dışarıya ama inanın ki ceketi çıkarıp atasım geldi üzerimden. Okulda şey var diye toplantısı Elif'in. Toplantıya gittim. Onu işte dışarıda kafede yapıldı. Onu konuştuk. İşte ayın onunda onların eğlenceleri var. Okuma bayramı yapılacak. Biz de eğleneceğiz. Tabii ailecek artık eşli olanlar eşli gelecek. İşte belli bir ücretlerini verip eğleneceğiz. Müzikler falan. Bakalım çocuk için her şeye değer. Ha, benimki bağırıyor. Poğaçayı hemen istiyor belli. Efendim? Poğaça yapıyor mu diyor. Evet yapıyorum, az mayalansın. Hemen sabırsız. İki dakikada olacak diye bakıyor. Çocuk anlamıyor ki tabii ki şu anda e, bunun mayalanması gerektiğini bilmiyor. Bekleyebildiğim kadar bekleteceğim bakalım. Evet yaptım. Poşeti de geçirdim başına. Şimdi benim kızımın battaniyesi vardı. Onunla da bir güzel saracağım. Çabuk bari mayalansa da çocuğum sabırsız. Çok güzel mayasını aldı. Şimdi yumurtasını falan koydum. Hemen yapıp kuzucuğuma vereceğim inşallah. Çok hoşuma gitti gerçekten. Kuzucuğumun poğaçaları hazır. Eve götürüyorum. Bekliyor zaten. Az önceden beri arıyor. Kimse yokken kendime de bir kahve yapayım bari içeyim. Bugün zaten canım sıkılıyor. Hiç kimse yok. Arkadaşlar yok. Bayram izindiler ya herkes.
Ben yalnız. Ne yapalım, esnafla artık mecburi. Kapıda iki üç kişim var. Kahvem olsun içeyim de bari keyfime bakayım dedim. Necla ablam geldi.
Bir de açmadı.
Torun illa ki Elif istiyor.
He?
Elif nerede diyor, Elif istiyor. Telefonla dedim ben siziyle görüştüreceğim. Şey yapmayın dedim ama yok anam illa ki Elif olsun diye.
Bu ufağı mı büyüğü mü?
Ufa değil büyüğü.
Değil ya.
Kız mı?
Kız kız kıza şey.
Bir de hep nazardan çok da değil.
Allah hayır Allah.
Aynen aynen ya, çocuğun ayağı çok kötü.
Bu şey, bu çocuk.
Aynen çocuk öyle artık ama şey
Anne ben
Ya ne
canı sıkılıyor canı.
onları yolcu edeceğim. Kucağıma al beni diyor.
İlla ki Elif gelse de oynasam diyor ama ne yapabilirim dedim.
Kucağıma al beni.
Babanın olmayla ne ya? Bakacaksın çocuğu ya.
Bir şey yapamıyorum dedim yani çocuğa.
Aa bu yolların çocuk hasta geldi.
Bir şey yapamayayım dedim. Bak yine önüme birileri çekti yine arabaları.
Kız, kız maşallah. Bir çocuk bakıyor.
Ee, maşallahı var.
He.
Kız desen biliyorsun ikide bir. Ee, ne yaptınız da?
İyi başladı.
Senin de sağ olsun. Şimdi biraz
Ya.
Çocuğuna simit aldırdı. Biraz sert dedi.
Verse de ben onu tavanın içine koyayım, bunu
Şey oluyor.
Isıt ısıt.
ısıtayım, bunu parça gibi oluyor.
Melek de onu fırında ısıtır.
Parça gibi oluyor da.
kısır getirdim, yersiniz. Annem de yatıyor. Sen ne yapıyorsun yavrum?
Evet, yatayım yatar.
Yat yaslan. Ben de aşağıdayım da. Meral abla da var yanımda.
Hmm.
Kısırı yaptım da beraber yiyeceğiz şimdi çayla.
Hmm.
Ne diyor Meral abla, ne diyor?
Seninkini getirdim. Oturuyor. Ne yapsın? Beni bekliyor kısırı beraber yeriz diye.
He.
Ee, bekliyor iyi. Sen çocuğlara demek ki simit aldın. Isıtır yersin. Ne olacak?
He.
Bacım simitin fiyatı iki lira ya. Dün akşamkinde olan kaç lira?
Hmm.
Bir lira mı? Emine.
He?
Öyledir o zaman.
Bir liradır herhalde dün akşamki olan da.
Tabii.
Yarı yarıya oluyordu ya.
He he.
Hmm.
Öyledir. Olsun. Hiç yoktan iyidir.
Ne yok?
Simit diyorum, simit.
He.
Pahalı pahalı. Simitler pahalı, bir lira galiba bir tanesi.
Aynen. Bacım hangisi pahalı değil?
Evet.
Hangisi değil?
Hadi işte ya.
Yarın şeye gideceğim, Aksu'ya. Sabahlı gideceğim, bir çekim yapıp geleceğim sadece. Taş atarken işte sacayaktan geçeceğim.
Ana.
Yağmazsa o kadar tabii. Esra da gidecek. Ablam da gidecek sabah.
Melek annem bir arayın da diyor, onlara da gidelim diye ara diyor.
Tamam ben söylerim. Ona da söylerim.
Necla da gelecek.
Necla da gelecek.
Deriz deriz. Ablam şimdi yarın sabah şeye hazırlanıyor. Ee, aradı abimi, beraber gideriz dedi. Onlar ikisi beraber gider. Hüseyin abime dedim. Sen annemleri de götürdüm kısırdan. Biz de aşağıda yiyoruz zaten. Onlar da annem çok seviyor. Bizde sık yapılıyor. Zaten görüyorsunuz yaptıkça atıyorum. Abim de öyle. Çok sevdiği için bugün o aldı geldi malzemesini. Yap dedi. Ben de işte yaptım. Bir YouTube izleyicim sağ olsun. Şöyle kızıma hediye göndermişti. Barbie evi olması lazım herhalde. Barbie evi miydi şey miydi? Dolabı dolabı çocuğum sevincine kapı yapmış kendine. Seni gö- bak illaki kutuyu da ben götüreceğim dedi. Gel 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 buraya gel. Kutuyu ben götüreceğim diye tutturdum. Hadi bakalım. Çok sevindi benim kuzum. Oy çocuğumu yerim. Ayakkabını çıkaramıyor musun? Teyzene ver.
Tamam illa bak kimse de vermiyor. Kuzum aman aman geç.
Elime
Yavaş.
Geçsin geçsin çocuk elinden.
Çok mutlu oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Oyuncak.
Bir YouTube izleyicim sağ olsun. Şöyle kızıma hediye göndermişti. Barbie evi olması lazım herhalde. Barbie evi miydi şey miydi?
Evet, Barbie dolabı.
Dolabı dolabı çocuğum sevincine kapıyı açmış kendine. Seni gör, bak illaki kutuyu da ben götüreceğim dedi. Gel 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 buraya gel. Kutuyu ben götüreceğim diye tutturdu. Hadi bakalım. Çok sevindi benim kuzum. Oy çocuğumu yerim. Ayakkabını çıkaramıyor musun? Teyzene ver.
Hayır.
Tamam illa bak kimse de vermiyor. Kuzum aman aman geç.
Elime
Yavaş.
Geçsin geçsin çocuk elinden.
Çok mutlu oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Oyuncak.
Hadi bakalım. Oyuncağını aç.
Senin yüzünden
Benim Emine şey getir. Az aç. Tamam kendin açacaksın. Ay çok sevindim.
Elma
Hadi makasını getir. Ay çocuğum çok sevindi. Ay çok sağ olsunlar.
Yıllardır bunu bekliyordum.
Yıllardır mı bekliyordun? Oy çocuğumu severim ben. Sen kesemezsin, ver ben keseyim. Heh, kendi kesecek illa.
Ey gidi sen anca Atatürk'ün şeyini şey yapıyorlar.
Nasıl yapayım değil mi? Atatürk'ü nasıl oynayayım biliyor musun? Ağladım ben diye ağladım. Öldü ya diye, öldü ya diye.
Oy çocuğumu yerim ben.
Gözüme yaş geldi görmüyor musun?
Çok mu ağladın? Oy biz de üzülüyoruz bebeğim.
Bu top.
Keşke görseydik. Dur dur dur. Dur aşkım, bir şey bir şeyleri yırtarsın.
O ne?
Farkında olmadan. Emine sen çek oradan. Jackson Emine. Evet benim kızım açmaya çalışıyor şu anda. Oy kuzumu yerim, ver bana ama ben yapayım. Çabuk açarız. Tamam. Çok sevindi. Ay çocuğum sen ay, yine üşüttün yine iyileşemiyorsun nedense bir türlü. Ay kapıya kadar koşmuş baktım. Çocuğum çok mutlu olmuş. Elif'imi çek. Şimdi çıkınca oy çok sevinecek.
Öksürüyorum, hastayım çünkü. Bana ver.
Ha, açıyoruz bebeğim. Sen makas elleme, ben açarım. Oy. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. İzleyicim benim. Elif için demişti göndereceğim diyerek. Hatta sağ olsun kaç kere haberleştik. Elif adresimi aldı. Elif'i izlemiş. Çok heves ettiğini görmüş. Ayrıca sana içinde bir hediye daha var.
Ne?
Bak şimdi. İki hediyem var. Eşofman da almışlar sana.
O.
İki tane hediyem var. Heh. Çok mutlu oldu ya, çok mutlu oldu.
Hava aşağıya indi de ondan oldu.
Kızım. Kızım.
Oldu.
Eşofmanını gördün mü?
Çok güzel bir
Aa, ne kadar güzelmiş ama.
Aşıman da çok güzel.
Bakar mısın?
Gördüm de bunu açacağım önce.
Çok güzel. Ay çocuğum. Kuzumu severim ben, kuzumu. Evet, çok şirin. Aşkım açamadın mı? Buraya bakarak açar mısın?
Ben açıyorum, makası
Buraya bakarak açar mısın aşkım?
Açamıyorum ki bak.
Oy.
Bant varmış.
Hı.
Evet, gelen hediyemizi açmaya çalışıyor kızım.
Anne makası ver.
Tamam bebeğim. Nereye attık? Al tatlım. Ama elini kesersin diye korkuyorum. Aa, yere atmayalım.
Buna.
Ay. Çok güzel sarılmış.
Ver. Ver.
Tamam bebeğim, sen aç. İlla ki kendi açacak. Benim açamayacağım. <laughs> Kuzumu severim ben.
Al sana da popitini ver.
Oy, çok mu mutlu oldun?
Sağ olsunlar, sağ
Evet.
Ay, teşekkür ediyoruz.
olsunlar. Allah razı olsun.
İçinde daha bir şey, bir tane daha bir şey var.
Ay yavrum, onu iyice sarıyorlar ki bir şey olmasın diye.
Aa buldum buldum.
Aa bak. Bak gördün mü?
Gördüm.
Ay çocuğum.
Aa Barbie.
Bir saniye. Bir saniye aşkım.
Yırta biliyorum.
Az az keseyim.
Bana Barbie.
Ama sen elini kesersin aşkım.
Evet kesebiliyorum.
Ay. Ay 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 ay.
İçinde kıyafeti mi bu?
Dolabı hepsi var. Kıyafeti de var.
Bakayım.
Evet.
Aa.
Ay.
Siz.
Kızım bak ne zamandır ömrünce beklemiş böyle bir şey yalnız.
Evet.
Allah razı olsun.
Allah çok, çok sağ
Teşekkür et get gönderenden.
Teşekkür ederim.
olsunlar.
Nasılsın, mutlu?
Öpüyorum seni.
Teşekkür ederim.
Oy çocuğum. Sevincini severim ben çocuğumun. Kızıya kızıya.
Bugün esaslı günü.
Ay. Ama bak ne güzel sarmışlar. Bayağı güzel.
Barbie. Aa!
Oy.
Bak, ay, açamıyorum anne, sen açar mısın?
Bebeğim sen bana ver. Sen bana ver.
Şurası, şurasını açayım bir.
Aferin. Ama elini kesme sakın.
Ben elimi kesmiyorum ki.
Sakın aşkım.
Ben çocuk muyum? Bekle.
Oy. Kitaplarını da oraya koymuşsun. Heh. Ay. Hı.
Kesilmiyor.
Dolaba zarar vermedi.
Vermiyorum. Bu dolap demek.
Bayağı zorlandık değil mi? Paketler ama zarar görmesin diye güzel paketlenmiş. Ay sağ olsunlar, çocuğum çok mutlu oldu. Allah razı olsun.
Çünkü hiç böyle oyuncak açamıyorum.
Oy çocuğum, ben aldım sana ama evet bu tarzda almadım, doğru. Aynen aldık elimize. Evet. Ay çok şık.
Anne sana veriyorum.
Aa, teşekkür ederim. Şal da göndermiş.
Al anne sana.
Ay bakalım kıyafetlerine bakalım.
Al bunu.
Ay çok güzel.
Sana ver. En çok bunu merak ediyorum, bu nedir?
Bebeğim ne diyeceğim yok.
O bana.
Aa sana.
Ay çok teşekkür ederim. Bakar mısınız ne hediyeler koymuş.
Anne sana bana.
Harika şeyler koymuş. Ay ne kadar güzel bir şey.
Ayakkabı.
Ha bak istediği gibi.
Harika, bu bebeğindir yavrum.
Dolap şöyle.
Anne benim.
Senin tokaların bunlar.
Bu benim.
Evet.
Bu benim.
Ay bakar mısınız neler neler.
Asik.
Ay Allah razı olsun. En ince şeyine kadar düşünmüş.
Bana bana kötü.
Çok teşekkür ediyorum.
Bana.
Çok sağ olsun.
Bu benim. Hem bu benim balonum.
O nedir ki bakalım. Bakalım ama.
Ay.
Balon.
Ay ne güzelmiş ama. Dolabına bakar mısın?
Kıyafetler niye yok? Oyun. Hayır varmış.
Kıyafetler orada ya bebeğim.
Onu görmemişim.
Kıyafetleri orada bak. Süsleri orada. Ay çok sağ olsun.
Sese git yanımda.
Çok mutlu oldu benim kızım. Sağ olsunlar.
Allah onları da mutlu etsin.
Amin, amin. Çok mutlu oldu çocuğum.
Ay. Ay.
Ay gözlükleri de mi varmış? Ay kızımı yerim. Ay bakın rimelleri, ruju.
Kimin o? Boyalar.
Bana şal da gelmiş.
Ha o bir şey de sana.
Dur bekle.
Bakın Allah razı olsun, şalına kadar koymuş. Bakar mısınız?
Sayarlar sadece.
Çok şık. Çok. Hüseyin abime de ki harman şahı iki çay bir demle de. Ay çok şık. Şalı da çok güzelmiş.
Hüseyin abi.
Anne kalın, sana da kullanabilirsin.
Harman çay iki çay.
Ben de kullanırım.
Biri demli.
Çok güzel. Eşortmanı zaten çok şık.
Harman çay iki çay biri demli.
Böyle. İki arkadaş göndermişlerdi.
Evet.
Allah razı olsun.
Şunlar benim.
Gerçekten. Az onu aç bakalım, o balon nasıl bir balon?
Anne ben bir şey veririm, sen de bağlarsın.
Bakabilir miyiz aşkım? Tamam aşkım.
Hadi bakalım.
Ay göbeğin getir bakayım.
Ay görüyor musun?
Getirin.
Neler
Çok şık.
Makas.
göndermişler size.
Makas.
Ayakkabısı ha ayakkabısını niye almıyorsun?
Bebeğim al. Bebeğim al.
Al şurada.
Bebeğim al. Çok mutlu oldu benim
Ayakkabısı.
Biri nerede ayakkabısını?
kuzum. Allah razı olsun. Hediyemiz gelmiş. Evet.
Olsun burada benim.
Ama dikkat et, keserken balonu kesersin.
Ben şurasından
Yavrum, yavrum yerim ben senin ağzın burnun.
Evet.
Bakayım çocuğun.
gör.
Bana ver bakayım.
Ama görmüyor mu?
Evet, kuzucuğum balonlarını şişiriyor. Ama içi çok güzel, gördün mü? Farklı balonlar. Biz burada bunu görmedim. Ama yavaş yap bebeğim, patlatırsın, dikkat et.
Patlar patlar yavaş. Tamam bir şey şişirme.
Çok mutlu oldun. Ne söylemek istersin gönderenlere?
Aklı şimdi bu.
Gönderenlere ne demek istersin bebeğim?
Bir şey de.
Teşekkür ederim uyuyoruz.
Oy, oy sizleri öpüyor. Çok canım benim, severim ben seni. Evet, sipariş istendi kumru. G S T'ye doğru gidiyorum şu anda. Ay bu arada gerçekten çocuğum çok mutlu oldu. Gönderenden çok teşekkür ediyorum. Hediyesi, kargosu da buralardan gelmedi yani. Allah razı olsun. Çocuğum o kadar sevindi ki.
Onun mutluluğu da o kişiye yeter. Ay benim aldıklarımı bile hep boşa saydı. Çünkü <laughs> evet ben e, aşırı böyle pahalı tabii almadım. Mümkün olduğu kadar. Çok oyuncak aldım ama uygun. Bunu görünce diyor ki ömrümce bekledim. Ay dedim çocuğum sen ömrünce bunu mu bekledin? Artık Allah razı olsun diyorum ya.
Ama ben şimdi bak oraya ben
Şimdi evde oynardır. Zaten can sıkıntısını ev barkı birbirine katmış. Yatağı matağı. Evde ya bugün. Hiç karışmayın dedim. Zaten annem hayatta onun işine karışmaz. O kendi kendine oynar. Öylece bırakmış. Videomu atacaktım. Sipariş gelince koşturayım dedim. Bir an önce yetiştireyim. Döndüğümde de videomu atacağım Allah izin verirse. Öyle işte arkadaşlar.
daha daha bu fasulyeyi kapatsana az.
Ben gideyim. Bir an önce teslim edeyim. Evet arkadaşlar, böyle bir güzel bir gün geçirdik Allah'ın izniyle. Yurt dışından dediğim gibi izleyicime gönderdiği hediye için, kızımı mutlu ettiği için çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, görüşmek üzere diyeyim, ben size veda edeyim. Bir an önce videomu göndereyim. Hepinizi çok seviyorum. Abone, bana abone olduğunuz için, ayrıyeten yine e, beğenileriniz, yorumlarınız, desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Ee, yarın kısmetse de e, şenliklerde Aksu şenliğimiz var. Çekebildiğimce orada çekeceğim. Oradan da atacağım size yine video akşam. Allah izin verirse on dokuz Mayıs'ı bugün artık bitirdik. Konser var ama hava bozuk. Belki konsere katılamayacağım. Kim gelecekti?
İlyas Yalçın.
İlyas Yalçıntaş gelecekmiş ama e, yağdığı için çok da fazla böyle bir hevesim kalmadı şahsen. Meydana gelecek. Allah kerim bakalım. Giresun çoğu insan gider.
Havasın geçti diye.
Benim hevesim fazla kalmadı şu anda, evet. Soğuktan bir de. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum.